Selin Hanım, sevdiği için kadın ve erkek sınırı olmalı mı? Yani her şeyi yapabilmeli mi? Gerçekten çiğ tavuk yer misiniz siz kocanız için?
Nasıl her şey? Yani ona bir iyilik olacaksa, hastalığı geçecekse ne bileyim onun için iyi yerim ama böyle egzantrik şeylerden <laughs> haz etmiyorum. Sevginin göstergesi bu değil, hasta olanlar yemeli onları.
Sevginin göstergesi nedir? Mesela biz gerçekten karımız kocamız bizi sevip sevmiyor. Nasıl anlayabiliriz? Var mı böyle bir tüyo?
Ha tabii bir kere sevgi, sevmek dokunmaktır. Her vesileyle dokunursun gayri ihtiyari. Artı e, gözlerini alamazsın. Yani böyle yutturan bir takım insanlar var ama insanın gözleri yalan söylemiyor.
Ha.
Çocukken de yalan söyledin mi annem derdi ki bak bana bakayım, gözlerine bakayım senin bir, gözler doğruyu söyler diye.
Ha.
Zaten bu ikisi artı her zaman gayri ihtiyari birbirinizi takip edersiniz. Seven insanın elinde değil yani. Gözleriyle yanına gidip oturmaya çalışır. İlla bir şekilde bir eliyle değer. Bunların hepsi e, sevginin göstergeleri. Gayri ihtiyar vücut diliyle gösteriyorsun. Tabii ayrıca da canım, hayatım, şekerim, sevgilim, tatlım <laughs> gibi.
Bazıları da bu cümleleri çok kullanıyor mesela. Çok çok kullanıyor, aşırı kullanıyor ama biliyorsunuz ki yani adamın yapmadığı şey yok.
Yok.
Ama karısının yanına geldi mi aşkım canım bir tanem tatlım gülüm her şey. Ama bunu bakıyorsunuz ki başkalarına da söylüyor.
İşte onların arasındaki farkı vücut dili gösteriyor.
Garantisi yok.
Gayri ihtiyari yaptığı.
Ha, uyurken belki. Hani uyurken birbirinize böyle yaklaşıyor musunuz?
Aa, zaten seven insanlar el ele yatıyor.
Bir yeriniz dokunuyor mesela.
Ben çok gözlemledim.
Oo, ne kadar güzel.
Yani ayıptır söylemesi, <laughs> bizde öyle.
Biz de öyle izliyorsunuz.
<laughs>
Kaç seneden sonra hala böyle?
Vallahi hep hep böyle.
Hep böyle.
Tabii ki başından.
El ele mi yatıyorsunuz? E sonra dönmüyor musunuz?
Aşkım döndüğümüz zamanı hatırlamıyoruz. Uyurken <laughs> el ele.
Uyurken el ele. Sonrası önemli değil zaten.
Hatırlamıyoruz yani, uyuyorsun ondan sonra.
Vallahi ne güzel, darısı herkeslerin başına.
Bu elinde olmadan yapıyorsun yani, gayri ihtiyari el ele tutuşuyorsun yürürken filan.
Hadi bizim kadınlar tutsun bakayım adamın elini uyurken ne yapıyorsun sen falan diye böyle. Ne oldu, bir şey mi istiyorsun? Sabah çıkamayacak mıyım yoksa falan. <laughs>